Mitotik evre mitoz yani çekirdek bölünmesi yani karyokinez ve sitoplazma bölünmesi yani sitokinez olmak üzere iki aşamada gerçekleşir. Mitoz. Sizi ara sıra gören kişilerin ne kadar da büyümüşsün, delikanlı olmuşsun veya büyümüş genç kız olmuşsun dediğini duymuşsunuzdur. Aynaya baktığınızda siz de kendinizde çeşitli fiziksel değişiklikler görürsünüz. Boyunuz uzamış, yüz hatlarınız çocukluktan çıkmış, ağırlığınız artmıştır. Büyüme ve gelişme dediğimiz bu değişiklikler mitoz sonucu gerçekleşir. Mitoz, haploid yani N kromozomlu, diploid yani 2N kromozomlu ve triploid yani 3N kromozomlu hücrelerde gerçekleşebilen bir bölünmedir. Mitoz ökaryot tek hücreli canlılarda üremeyi, çok hücreli canlılarda ise üreme, büyüme, gelişme ve onarımı sağlar. Mitoz eşeyli üreyen çok hücreli canlılarda zigot oluşumundan canlının ölümüne kadar devam eder. Sağlıklı bir bireyde vücut hücrelerinin çekirdeğindeki kromozom sayısı ve DNA miktarı sabittir. Mitoz sırasında ana hücre DNA'da bulunan genetik bilginin tam bir kopyasını oluşturarak bunu yeni oluşacak yavru hücrelere aktarır. Mitoz sonucunda bir hücrenin bölünmesiyle iki yeni hücre meydana gelir. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı ve genetik yapısı ana hücre ile aynıdır. Mitozun en önemli özelliği genetik yapının değişmemesidir. Bunun nedeni anafazda birbirinin kopyası olan kardeş kromatitlerin ayrılması olayıdır. Ancak oluşan yeni hücrelerin sitoplazma miktarı ve organel sayısı farklı olabilir. Mitoz sonucu oluşan hücre sayısı 2 üzeri n formülüyle hesaplanır. Burada n bölünme sayısıdır. Örneğin bir hücrenin arka arkaya 3 kez mitoz geçirmesi sonucu 8 yeni hücre oluşur. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı ve genetik yapısı ana hücre ile aynı kalır. Mitozun evreleri. Profaz. Profaz mitozun ilk evresidir. Mitoz sırasında kromatin iplikler kıvrılıp katlanır ve yoğunlaşarak kromozomları oluşturur. Kromozomların her birinde iki tane birbirinin kopyası olan kromatit bulunur. Çekirdekçik kaybolur, çekirdek zarı parçalanır. Sentrozomlar ve bunların uzantısı mikrotübüllerden iğ iplikleri oluşur. Sentrozomlar arasında bulunan mikrotübüllerin uzamasıyla birbirinden uzaklaşır. Bitki hücrelerinde sentrozom bulunmadığı için iğ iplikleri sitoplazmadaki organize olmuş protein yapılı mikrotübüllerden oluşur. Bazı mikrotübüller kinetokorlara tutunarak kromozomları zıt kutuplara doğru birbirinden uzaklaştırmaya başlar. Metafaz. Kinetokorlarından iğ ipliklerine bağlanmış kromozomlar hücrenin ekvator düzleminde tek sıra halinde yan yana dizilir.
Metafaz, kromozomların mikroskopta en belirgin görüldüğü evredir. Bu evrede kromozomların fotoğrafı çekilerek karyotip oluşturulabilir ve kromozom sayısındaki ve yapısındaki anormallikler bu evrede belirlenebilir. Karyotip, kromozomların uzunluk, bant ve sentromer konumu gibi özellikleri dikkate alınarak sınıflandırılıp dizilmesiyle elde edilen fotoğraftır. Karyotip, Down sendromu gibi kromozom anormalliklerinin neden olduğu hastalıkların teşhisinde kullanılır. Anafaz. Anafazda kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Kutuplara çekilen her kromatit yavru kromozom adını alır. Kinetokorlara bağlı olmayan mikrotübüllerin uzaması nedeniyle hücrelerin boyu uzar. Anafaz sonunda hücrenin her iki ucu eşit sayıda kromozoma sahip olur. Anafazda kardeş kromatitlerin ayrılması kromozom sayısı ve yapısı aynı olan hücrelerin meydana gelmesini sağlar. Telofaz ve sitokinez. Hücre içinde iki yavru çekirdek oluşur. Kromozomlar incelip uzayarak kromatin iplik halini alır. Çekirdekçik tekrar belirgin hale gelir. İ mikrotübülleri yıkılır. Mitoz, yani bir çekirdeğin genetik olarak özdeş iki çekirdeği bölünme işlemi artık tamamlanmıştır. Sitoplazma bölünmesi yani sitokinez genellikle geç telofazla başlar. Çekirdek bölünmesinin bitiminden kısa süre sonra iki yavru hücre ortaya çıkar. Hayvan hücreleri hücre zarının iki yanından ve dıştan içe doğru boğumlanarak bölünür. Boğumlanma sitoplazmadaki protein yapılı mikrofilamentlerin kasılması sayesinde gerçekleşir. Ana hücre her birinde bir çekirdek olan iki hücreye ayrılır. Bitki hücrelerinde selüloz çeper bulunduğundan hücre zarı boğumlanma yapamaz. Bitki hücrelerinde bir hücre plağı sentezlenir ve bu plağın metafaz plağı bölgesi boyunca uzanması ile sitoplazma bölünür. Plak oluşumu hücrenin ortasından başlar, zara değinceye kadar devam eder ve iki çekirdeği birbirinden ayırır. Hücre döngüsünün kontrolü. Hücrelerin yaşam döngüsünde gerçekleşen tüm olaylar genlerle kontrol edilir. Hücre bölünmesinin doğru ilerleyebilmesi için bölünmenin çeşitli aşamalarında kontrol noktaları vardır. Bu kontrol noktalarında bulunan protein yapıda bazı işlevsel moleküller görev alır. Hücrede G1, G2 ve M olmak üzere 3 tane kontrol noktası vardır. Kontrol noktalarındaki işlevsel proteinlerle dur ve devam et sinyalleri verilerek hücrenin bölünme sürecindeki bütün aşamaların sırayla gerçekleşmesi kontrol edilir.
Kontrol noktalarında bir önceki süreç tamamlanmadan bir sonraki aşamanın gerçekleşmesi engellenir. Birçok hücrede en önemli kontrol noktası G1 kontrol noktasıdır. G1 kontrol noktasında devam et sinyali alan hücre döngünün diğer aşamasına geçme imkanı bulur. G1 kontrol noktasında hücre yeterli büyüklüğe ulaşmışsa, ortamda yeterli besin ve büyüme faktörleri varsa, DNA'da hasar yoksa devam et sinyali verilir ve S evresi başlar. S evresinde DNA kendini eşler. Hücrede dur sinyali verilirse, hücre döngüden çıkar ve bölünmez. Hücrenin bölünememe durumu G0 olarak adlandırılır. G2 kontrol noktasında DNA eşlenmesinin doğru yapılıp yapılmadığı kontrol edilir. DNA eşlenirken hata veya hasar oluşmuşsa dur sinyali verilir. DNA eşlenmesinde hata yoksa devam et sinyali verilir. M kontrol noktasında kromozomların İ ipliklerine bağlanıp bağlanmadığı kontrol edilir. Kinetokorlar İ ipliğine bağlanmazsa anafaz başlamaz. İ ipliklerinin kromozomlara bağlanmasında hata yoksa devam et sinyali verilir. Bu kontrol yavru hücrelere eşit sayıda kromozom aktarılmasını sağlar. Hücre bölünmesi için gerekli koşullar hazır değilse döngü devam etmez. Bölünmenin gerçekleşebilmesi için ortamda yeteri kadar besin ve büyüme faktörü bulunmalıdır. Büyüme faktörü vücut hücreleri tarafından salınır ve diğer hücrelerin bölünmesinde etkilidir. Ortamda büyüme faktörleri olmasa da bazen hücreler dur sinyaline cevap vermez ve bölünmeye devam eder. Bu durumda hücre döngüsü kontrolden çıkar. Büyüme faktöründen başka hücre döngüsünü kontrol eden genlerde herhangi bir nedenle meydana gelecek mutasyonlar da hücre döngüsünün bozulmasına neden olur. Hücre döngüsü bozulursa kanser ortaya çıkabilir. Kontrolsüz hücre bölünmeleri ve kanser. Kanser bir organ veya dokudaki hücrelerin kontrolsüz olarak bölünüp çoğalmasıdır. Kanserli hücreler DNA'daki hasardan dolayı oluşur. DNA, kendisinde oluşan hataları onarabilecek genlere sahiptir. Hücrenin normal yaşam döngüsü sırasında DNA'da hasar oluşursa hücre bunu ya onarır ya da ölür. Kanser hücrelerinde hasarlı DNA onarılamaz. Hücre döngüsünün kontrolü bozulur ve hücreler sinyallere cevap veremez. Laboratuvar ortamına alınan bir memeli hücresinin kültüründe hücrelerin tümü 20 ila 50 kez bölünebilir. Aynı kültüre alınan kanser hücreleri ise kültüre besin sağlandığında sürekli bölünebilir. Bağışıklık sistemi genellikle kontrol mekanizması bozulan hücreleri yok eder. Ancak bağışıklık sisteminin yok edemediği bu hücreler çoğalarak anormal hücre kitleleri olan tümörleri oluşturur. Hücre kitlesi hızlı büyüme ve yayılma özelliği göstermiyorsa bu tip tümörlere iyi huylu tümör denir.
İyi huylu tümörler genellikle soruna neden olmaz ve cerrahi müdahale yoluyla çıkartılır. Tümör oluşturan hücre kitlesi bir ya da birkaç organın işlevini bozacak şekilde vücuda yayılırsa bu tümörlere kötü huylu tümör veya kanser denir. Kanser hücrelerinin bu şekilde kan ya da lenf dolaşımı aracılığıyla vücudun diğer bölgelerine taşınıp yayılmasına metastaz adı verilir. Genetik yatkınlık, tütün ürünleri, alkol kullanımı, yanlış beslenme, obezite, radyasyon, çevre kirliliği, yaşlanma, genlerde meydana gelen bozukluklar, virüsler veya aşırı güneş ışını gibi etkenler başlıca kanser sebepleridir. Dünyada kanser hastalarının sayısı hızla artmaktadır. Örneğin kolon kanseri adı verilen kalın bağırsak kanseri de bunlardan biridir. Her yaşta görülebilmesine rağmen en sık 50 yaşından sonra gözlenmektedir. Ortalama görülme yaşı 63'tür. Kadın ve erkek arasında görülme sıklığı yaklaşık aynıdır. Kolon kanseri kalın bağırsak iç yüzeyini örten hücrelerin kontrolsüz bölünüp çoğalmasıyla gelişir. Kanserde yaygın olarak kullanılan tedavi yöntemleri. Kanser, hayatı ciddi şekilde tehdit eden bir hastalıktır. Tedavi, onkoloji uzmanı tarafından yönlendirilen bir ekiple yürütülür. Kanserde yaygın olarak kullanılan tedavi yöntemleri cerrahi müdahale, radyoterapi ve kemoterapidir. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de son yıllarda kanser vakalarında artış görülmektedir. Kanser hücreleri kontrolsüz bölünerek dokuları istila eder. Bu nedenle kanserde erken tanı hayat kurtarır. Bu amaçla KETEM ve toplum sağlığı merkezleri kurulmuş, aile hekimliklerinde Ulusal Kanser Tarama Programı organize edilmiştir. Ülkemizde Ulusal Kanser Tarama Programı serviks, rahim ağzı, meme ve kolon kanseri olmak üzere 3 kanser tipi için yapılmaktadır.